Tamam, sadece para ekliyor, bunları kendimiz kişiselleştiriyoruz ancak Minecraft'ta alışveriş yapmak istiyor musunuz? Çünkü bu mod sayesinde bunlar gerçek. Fakat buna geçmeden önce tabii ki bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. Ek olarak destek olmak isterseniz de kaynak atakta veya süper teşekkürü kullanabilirsiniz. yüz seksen oy verildi ve bu birkaç farklı mod sunmuştum sizlere, beş tane ve para modu bunların içinde gerçekten de fazla seçildiği için para moduyla karşınızdayım. Tabii daha önce çekmiştim bu para modunu bir ay önce ama demek hala çok istek varmış. Bu modun sunmuş olduğu ekstra olarak kredi kartı ve sahtekarlığa karşı koruma yönteminiz var bu paraları. Bunların hepsine video içinde zaten değineceğim fakat bundan başlamadan önce diğer mod isteklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. İndirme sayfası artık karşınızda. Buradan modu indirebilirsiniz. Android'lerde direkt indirme başlatıldıktan sonra bildirime dokunduğunuzda ya da Minecraft gelecektir ya da
Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz orayı seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
iOS için de indire bastıktan sonra burada bulunan şurada aç butonuna basıyorsunuz. Sonra bu eklentiyi açıklamada bulunan Copy to Documents yani Documents uygulamasını indiriyorsunuz. Copy to Documents dediğinizde ise sizi direkt bu sayfaya atıyor ve buradan Open in Another App yani farklı bir uygulamayla aça basarak da Minecraft'ı seçmeniz yeterli olacak açılan pencerede. İster modu yeni bir dünyada veya daha önceki dünyada kurarak oynamanız mümkün. Denemelerde bunları açmanız gerekiyor yoksa mod doğru çalışmayacak. Bunları unutmayın. Eklentiyi kaynak paketi ve davranıştan açmanız gerekiyor. Minecraft'ta alışveriş için neye ihtiyacımız var? Tabii ki doğru bildim, para. Fakat bu mod sadece para eklemiyor ve elimde gördüğüm kredi kartı sayesinde birçok işlem ve özellik bu modu daha güzel yapıyor. Benim envanterimde gördüğünüz burada birçok farklı parayı görüyorsunuz. Fakat bunları tabii ki de hepsi menüsünde bulmanız gerekiyor. En aşağıda bunlar var. Fakat tabii bunları incelemeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemezseniz zaten kredi kartının özelliğini, ne işe yaradığını ve ek özellikleri de kaçıracaksınız. Ben şimdiden söylüyorum. Şimdi bu banknotlar arasında tabii ki bunları roleplaylerde kullanmak ve kendimize kişiselleştirmek mümkün. Fakat diğeri ise bu paraları aslında Diğer özelliklerle daha iyi hale getirebilmesi modun diğer para modlarına göre. Tamam, sadece para ekliyor, bunları kendimiz kişiselleştiriyoruz ancak ilk olay mesela sahteciliği korumak. Bunun için bir örse almanız gerekiyor ve sonrasında kopyalanmasını istemediğiniz parayı koyuyorsunuz birinci slota ve isim vermeniz gerekiyor. Mesela bu paranın adındaki hemen yanına kopyalanamaz yazarsanız geçersiz yazarsanız mesela kopyalanmasını önleyebiliyorsunuz. İsteğinizi yazarak da burada paranın kopyalanmasını veya çalınmasını önleyebilirsiniz aslında. Buradan da parayı aldığımızda zaten ismi değişmiş oluyor. Aynı şekilde bunlar diğer paralar için de geçerli. Burada isterseniz onun ismini değiştirebilir ve yine isimlendirmeler ve kendi isminizi yazarak da paranın kullanılmasını önleyebilirsiniz. Ve kredi kartına da isterseniz farklı bir isim de ek olarak kazandırabilirsiniz. Belli büyü seviyeleri karşılığında bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda bunların büyü maliyeti bir. Modun içeriğinde bulunan burada istersek elli dolarımız var veya on doları kullanabiliriz. bir dolar, yüz dolar, beş veya burada bin dolar kadar para birimlerimiz var gerçekten de. Modun yapımlarına bakalım. Bunun için eşya yapma masası aldığınızda buradaki eşya yapılabilir kısmını tüm menüsünden kapatmanız gerekiyor. Hepsi menüsünden en aşağı indikten sonra burada paraları görebilirsiniz ve bunları yapmak için burada ve kredi kartı. Tabii ki kredi kartından son bir özelliği daha göstereceğim. Bu paraları bölebiliyorsunuz ve dört dizimde koyduğunuzda mesela bu parayı bozdurabildiğiniz anlamına geliyor ve bakın burada hemen karşısında farklı paralar bize veriliyor modun içindeki. Her birine bölüştürebilirsiniz. Burada sadece dört dizimde koymanız yeterli olacaktır. Mesela böyle bakın altmış üç, altmış iki, altmış bir diye ayrılmaya başlıyor. Şimdi kredi kartı. Kredi kartını dört dizinde koyarsanız ve hemen altına da bir parayı koyarsanız bu parada redstone mesela kazanırsınız. Aynı şekilde diğer paralar sayesinde de elmas bloğu, zümrüt bloğu ve diğer bloklardan birini size sağlayacaklar bu paralarda. Mesela farklı bir birim koyarsam bana bu sefer kömür veriyor. Ve her bir alışınızda hem paranızdan bir tane hem de kredi kartınızdan bir tanesi düşürülür. Ve paralar da envanterinizde bu şekilde gösterilir ve her bir arkadaşınız tarafından da görülebilir bu para birimlerinin hepsi. Kopyalama özelliği ve kişiselleştirme özellikleriyle birlikte gerçekten de bir roleplay oluşturursanız veya bir sunucu hazırlarsanız kullanılabilecek güzel eklentilerden bir tanesi. Bu arada bu modu beğenmeyebilirsiniz. O zaman da kanalda yayınladığım diğer para modlarına gitmek isteyebilirsiniz. Hem sağ tarafta hem de zaten açıklamada yer alacaklar. Ek olarak destek olmak isterseniz de hem kanala katılabilir hem de abone olabilir. Bildirimleri de ek olarak açabilirsiniz. Ve az sonra ekrana üç yüzden fazla mod barındıran bir oynatma sitesi de gelecek ve kısa modlar da içinde var. Gerçekten de bakmanızı öneriyorum. En azından Minecraft P için güzel modlar olduğunu düşünüyorum.